Dünkü gittiğimiz Kuva Mescidi aşağı inmedik, oraya gidiyoruz. üç nokta yedi kilometre.
Yetişmiyor, yetişse azıcık gelmiyor, kafalar var.
Hayırda yarışın, şerde uzaklaşın.
Yetişmiyor, yetişse azıcık gelmiyor, kafalar var. Unutturma bana.
Nereden?
Öbür gezegenlerden var.
Burada her şey tek kullanımlık. Al.
Yok.
Açıldı açıldı, kapandı kapandı, yapacak bir şey yok.
İnşallah devam
Her şeye hikmet nazarıyla bakmak lazım.
Bilecik'in içinde şey var ya, polis. Ne, ne orası? Belediyenin göbeğindeki orada okulu var. Orada emekli oldu.
Aralarında bana
Orada emekli, orada çalışıyor.
çoğu yerli.
Çalışıyor. Oradan emekli oldu. Evet. Taş lazım değil mi? Sen mesela var.
Orta
He?
hep ortada yapıyor. Yani mal iki katlı ev yok.
Yok.
Çağda gitti bize yanına da var.
Yok. Hani Bilecik'in zenginleri orta yerde olduğu gibi herkes zenginler orada. Fakat bunların işte burada hep özel ya. Şu iş var işte.
Yani gideceğim bu işi. Onlar para kazanıyor. İşte para kazanıyor.
Evet. Aynen. İşte biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor, biri gidiyor.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nasıl geldi?
Mekke'den buraya deve. Deveyle yürüyerek. Yani ayakta duramıyorum. Bilmiyorum yani.
İyi.
Fatiha okudu, uçağa gelir oraya.
Ha.
Evet. Ee, görevli ve yeni bırakmışsınız.
İyice kibarlaştık. Diyor. Altı ayda gelmişler, altı ayda gitmişler.
Şey, hacıya gelenler bizim Türkiye.
Ha.
Deve, deveyle eşekle bir de katırla altı ayda gelmişler hacıya. Sonra işte bir ay burada kalıyorlar, altı ayda gidiyorlar. Bir sene tamamlıyorlar. Bir de böyle yiyecek, içecek yeni taşıdı yani. Burada yiyecek böyle yetmez altı ay boyunca. Uydu, yemek diye aklınca oluyor. Her yerde de konak vere vere gidiyorlar.
He, aynen atlıyorlar. Şimdi bir de Vezir vezirlik, ha, yani bedava kalmıyor vezir.
Altı tane var.
Ha ha, vezir para var. Ondan sonra
Altı
bir zaman
Cennet eskiden deveyle gidiyorlar.
sonra burada yine devam ediyor.
Osman'a varıyor. Çuval çuval para. Oradan devam ediyor. Oradan
Yok, otelden
Oradan öyle Gaziantep'e aşağı beşe bir araya iniyor. Oradan devam ediyor. İzmir'e. Mekke altta daha Eskişehir'e genelde boyunca Vezirhan, Vezirhan'dan Osman, Osman'dan Arap oradan da şeye geçtiler. İzmir'den başkent. İzmir'den bize geldiler. Hepsi var mı?
Yok.
Birkaç kez orada becerdi. Ayıcı kemer kemer almasın bak için. Şöyle görüyor.
Dönüşte kahvaltı yaptıktan sonra herkes kendi grubunun bir üst katına çıkacak. Mesela bizim grup üçüncü grup dördüncü katın asansör boşluğuna bırakacak çantalarını, valizlerini, büyük valizlerini. İhramlara burada gireceğiz. Öyle çıkacağız.
Tamam, sinirlenmeyin.
Ravza randevuları bittikten sonra erken olursa erken çıkarız. Saatinde olursa belki öğleyi bulur, öğlen namazından sonraya da kalırız. Ravza randevusuna bağlı. Bırakıp gidemeyeceğimize göre onları. Yani Dönüşte kahvaltımızı yaptıktan sonra üçüncü grup dördüncü katın asansör boşluğuna bırakacak büyük valizlerini. Görevliler sonra onları otobüse kendileri yükleyecek. Dördüncü grupta ne yapacak? O da beşinci kata bırakacak. Mesela birinci grup ikinci kata bırakacak. Onlar bizi şey değil, onlar herkes söyler. Üçüncü grup dördüncü katın asansör boşluğuna bırakacak büyük valizleri. Ya o şey işte ya, meydan ara var ya.
Dördüncü grup beş.
Şu an lobi, lobi değil, alt kat değil ya.
Doğru bir plan. Asansör koridor koridor.
Dördüncü kat var ya asansörde, dördüncü kata çıkacağız.
Koridor yapmış bir planlamazı lazım hocam.
Asansörden onunla çıkacaksın. Oradaki boşluğa bırakacaksın. Görevliler oradan alacak, otobüsü yükleyecekler. Saat onda. Yani erkekler ihramlarını alsınlar yanlarına. Buradan giyip gideceğiz.
Hello, hello.
Zulhuleyfe'de Riyad'a gideceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah bismillah. Tamam, yok ben demiyorum bak. Şimdi tekrar ediyorum, ses duyulmadı diye. Dönüşte kahvaltımızı yapacağız.
Yaptık.
Sonrasında bizim grup için söylüyorum. Üçüncü grup valizlerini dördüncü katın asansörün oraya boşluğa, asansörlerin önüne bırakacak. Büyük valizleri. Ravza randevuları bittikten sonra yola çıkılacak. Randevu erken olursa belki erken olur. Ama normalde hiç erken olmaz. Zamanında alırlarsa belki öğlen namazında bulabilir. Öğlen namazından sonra da çıkma ihtimalimiz olur. Ama her ihtimale karşı biz saat onda valizimiz hazır olsun.
Hı hı.
Görevliler arabaya yükleyecekler.
Hı hı.
Yani şu anki program böyle.
Sanırım.
Erkekler ihramlarını yanına alsınlar. Büyük valizden çıkartsınlar. İhramları burada giyeceğiz. Otelde giyeceğiz. Yola öyle çıkacağız. Zulhuleyfe'de niyetimizi yapacağız. İhram namazımızı kılacağız ve yasaklar başlayacak. Bak ona göre planlamanızı yapın yani. Ya benim işte ihramım valizdeydi, şuradaydı, buradaydı. Olmasın. Yasaklar oraya giderken adım adım, şimdi karışık yani, hani şey değil. Giderken zamanımız olacak orada. Orada da söyleriz, niyetimizi beraber yapacağız. Bayanlar ihram zaten normal kendi kıyafetleriyle. Bayanlar torpilli. Burada biraz hani sokmadılar şu bu ama Mekke'de de Kabe'de de her zaman tavaf edebilecekler birinci katta tavaf metaf alanında. Erkekleri ihramsız almıyorlar. Hani karşılıklı yani. Normal rahat kıyafetlerinizle ihrama gireceksiniz ama yine aynı ihram yasaklarından bayanlar da mesul yani. Hani ben giymedim öyle bir şey yok. Aynısı yani. Değişen bir şey yok. Yasaklar bayana da yasak, erkeğe de yasak. Her şey aynı. Sadece kıyafetler noktasında mevcut kullandığı kıyafetleri kullanacaklar. Bağlayıcılık aynı, sorumluluk aynı, değişen bir şey yok. Erkeklerden de ihram giyme noktasında daha önce prova yapmamış olanlar grup hocalarıyla birlikte prova yaparlar, giyerler, kontrol etsinler yani.
Grup hoca da planladı
Biliyoruz.
Onlar da orada söyleriz.
Şey çadırımız olması lazım.
Ben bilmiyorum ki ya.
Saat niye veremiyoruz? Ravza ziyaretinde bizim grubumuzdan eksik olanlar var. Erkeklerden falan diğer grupta. Onların saatini bekleyeceğiz. Erken çıkarlarsa erken gideceğiz. Ne zaman erken çıkarlarsa o kadar. Onda bizim normalde otelden çıkartıyorlar yani. O yüzden valizimiz hazır oldu. Başta da ifade ettiğim üzere bugünkü gezimiz normalde resmiyette yok. Müftü Bey jest yapayım dedi ama araba bozuldu, şu oldu, bu oldu. Ee, iyi niyetinin biraz da şey oldu ya, mağduriyeti var. Sadece bir sünneti yerine getirebilmek için bu zahmete katlandınız. Kahvaltı yapmadan ayakta indi, bindi işte vesaire gibi işler yani.
Anladık. Aa, anladık. Bizim vermemize gerek yok o zaman.
Yok, kahvaltı on bire kadar var. Yemeksiz çıkmayız ya, garanti.
Yoksa yemekten sonrası Hasan Hoca.
Kuba, yanlış mı geldik? Ne oldu? Çok uzun sürdü. Ama oradan çevre yolundan falan
Hocam dün böyle bir yoldan gelmemiştik.
yanlış yere mi geldik?
Mekke'ye geldik biz.
Hoca yemekten sonrası kahvaltısı bak.
Adam da kahvaltı yapmadı galiba şuraya şey.
En büyük hep diyor. Diyor ki senin, sıra, senin sıra orada sağında orada demiyor. Senin sıradan orada kalıyor. Onun şeyi orada geçerli. Sana bana geçerli. Ee, bir de geçti sanki zaten. Burada yetiydik. İleriden dönecekler.
Cuma Mescidi, Cuma.
Ee, ileriden dönecekler.
Hadi cuma evet.
Sol tarafta Cuma Mescidi, dün de geçtik. İlk Cuma namazının kılındığı o Kuba'dan sonraki Ranuna Vadisi dediğimiz yerde. Soldaki beyaz yer Cuma Mescidi var.
Nereden dönüyor? Oradan dönüyor. Nereden gelsin artık.
Ziyaret esnasında ilk defa bir mescide gidenlerin zamanı, mekanı müsaitse, durumu müsaitse tahiyyetül mescid, mescid namazı diye geçer. Nafile bir ibadettir. Ama kuvvetlidir. Hatta bizim ülkemizde de vardır. Adam mesela cuma namazı kılacak. Doğru ya da yanlış başka diğer mezheplerin şeylerine göre e, hemen kılar yani, mutlaka kılar yani. Bazı görüşlerde her zaman gitse bile her gittiğinde iki rekat nafile kılar yani. Birinci rekatta bilenler için, iyi bilenler için Kul ya Kafirun suresi. İkinci rekatta da Fatiha'dan sonra İhlas, Kul huvallahu ahad. Sonra normal selam verecek. Nafile bir ibadet, tahiyyetül mescid. Mescid namazı. Hani şükür İslam'la yönetiliyoruz, ibadetlerimi yerine getirebiliyorumun e, şükrünü de içeri alan Allah'ın rızasını kazanmak için bir ibadet. Yani basit bir şey değildir bir yerde bir mescidin bulunması. Gayrimüslim bir ülkede namaz kılabilmen için, cemaat sevabı alabilmen için mescid olması lazım ya, veya olmadan yeryüzünün her tarafı şey. Şükür, hani biz inancımızı özgürce yaşayabiliyoruz, sürdürebiliyoruzun bir manada şükrüdür tahiyyetül mescid.
Evet,
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bak durdurtmadılar ya, yaşatmadılar İslam'ı orada.
Şükür namazı.
Zorunlu hicret etmek zorunda kaldığı için, Medine'de sahip çıkıldığı için vefası gereği burada metfun, burada defnedildi.
E sen bilemiyorsun, aklına gelmiyor. Öyle değil yani.
Vefası gereği. Yoksa fethettikten sonra devlet başkanıyım, ben güçlendim, giriyorum Mekke'ye diyebilirdi. Ama demedi. Kendi öz yurdunda, öz vatanında bir de Allah Resulü'nü peygamber olarak görmekle birlikte devlet başkanı sıfatıyla da değerlendirmek lazım. İstediğini yapabilirdi. Sahabe ağzının içine bakıyordu, gözüne bakıyordu. Ağzından dökülen her şeyi anında yerine getirenler sahabe oldu. Sahabeyi sahabe yapan neydi? Hazreti Peygamber'e olan bağlılıklarıydı. Ebu Cehil'i, Ebu Leheb'i yapan neydi? Öz amcası. İslam düşmanı yapan yine akrabası en yakınlarından. Ama inanmadılar ona. Ya ne olacak işte, o yalan söylüyor. Veya işlerine gelmedi. Ticari çıkar amaçları. Onlar da biliyordu Allah'ın varlığını, birliğini kabul ediyorlardı ama çıkarları bozulacaktı. Dünya menfaatine yenik düştükleri için Ebu Leheb, Ebu Cehil oldular. Rant bozuldu.
Rant meselesi.
Müşriklerin en büyük İslam'ı kabul etmemelerinin araştırıldığında en büyük sebebi rantlarının bozulması, para konusunda oldu yani. Ya sana dediler Medine'de ne istiyorsan, devlet başkanı olacaksan ol, Mekke için söylüyorum. Mekke'de devlet başkanı mı olmak istiyorsun? Ol. En güzel kadınlarla mı evlenmek istiyorsun? İstediğin kadar al. Senin olsun. Para mı istiyorsun? Para verelim. Ama bırak şu davanı dediler. O ne dedi? Vallahi dünyayı verseniz, bir elime güneşi bir elime ayı verseniz ben davamdan vazgeçmem dedi. Bunun mücadelesini verdi.
Yoksa Mekke'den Medine'ye bu taş çölde nasıl gelsin? Nasıl geldi? Bunun azığı var, yemesi var, suyu var. Onun da çoluk çocuğu vardı. Onun da geçim şeyi vardı. Yoksa başka bir şey söylemek istemiyorum. Yanlış bir şey çıkarsa da sıkıntı olur istibari noktada. Yaşardı yani. Saraylarda yaşardı. on tane kralın yaşadığından daha fazla yaşardı. Neyse çok fazla şey yapmayalım. Ee, mescide geldik. Burada otopark ücreti ödeyeceğiz. Dediğim gibi iki rekat namazımızı kılıyoruz. Uyanık olanlar dört kılar ama ayrılmaz. Tekrar buraya